Ardankaya şu bankta oturak mı gel. Merhaba arkadaşlar, bugün bir kanalı kısaca tanıtacağım. Sınıf arkadaşımın kanalı, Ardan Kaya'nın kanalı. Evet, tanıtım bitti. Evet, çok kısa bir tanıtımdı. Hearts of Iron dört oynuyoruz ama öyle normal Battle for the Bosphorus Hearts of Iron dördü değil. Bu bizim Focus'u, Focus'tan bol olan Better Turkey Plus modunun Türkiye'sini oynuyoruz. Bir sürü yol var ama biz faşist yoldan gidip Turanist yoldan gideceğiz. Faş yani faşist Turan, e, faşist Turan'ı kuracağız. Faşist Turan. Evet. Faşist Turan. Faşist Turan'ımız hayırlı olsun. Bugün boş yapmayı düşünmüyorum. Susmayı da düşünmüyorum. Az önce sustum. Aklıma geldi. Evet, şimdi başladık. Bir espri yapacağım ama şimdi her neyse yapmayayım. <laughs> Yapmayayım en iyisi. Bakın burada ee, Kingdom of Greece'te bir adam var. Böyle bir adam. Adam, adam. Adamdır kral. Evet. Montrox'la şu kırmızı çizgiler yok olacak. Ha. Tam olduğunda bakmışım, şunu yap. Excellent, never excellent, excellent. Not good mu? Not good mu? Not good mu? Of ya. Not good'u hiç sevmem. He burada biz bu düzeni asla yüzde sıfıra indirmeyeceğiz. Şu an bir sürü debuff'ımız var düzenden. Düzen indiğinde iç savaş çıkma olasılığı da yükseliyor. Yani ben öyle anladım. Bu benim kendi anlayışım. Biz tabii ki de faşist bir Turan kuracağımız için faşist kon faşist konseyi açıyoruz. Açıyoruz. Burada Mehmet Recep Peker dediğine bakmayın, biz onun yerine Nihal Atsız'ı koyacağız. Koyacağız. Iz, iz. Ben de bir garip konuşuyorum ha. Nihat Erim'i koyalım çünkü o düzeni artı yüzde beş sağlıyor. Ama artık şuna düzen yerine stability diyeyim. Stability diyeceğim artık.
Hem de research speed'imizi de arttırıyor derken e, şimdi e, birazdan arkaya değineceğiz, arkaya. Arkaya değineceğiz önce ama önce e, fokus seçelim. Rafti the Six Arrows. Bu komünizmi düşürecek. Ve gördüğünüz gibi arkaya bakamıyoruz. Yine bir şey geldi. Ve işte arkaya bakıyoruz. German, German Reich'la German Military Junta'nın savaşı. Bu adamı bu arada çok tipsiz buluyorum ya ben. Neden bunu koymuşlar? Yani tipsiz değil de böyle fazla da karizmalı değil. Öyle söyleyeyim. Adolf Hitler. Adolf Hitler'in bu yeni portresi, bu portresi bence çok kötü ya. <clears throat> bu bu hali bence çok kötü gözüküyor. Ben buna Adolf Hitler olduğuna inanmam derken bir de İspanya İç Savaşı patladı. Francisco Franco abimiz dünyada e, sıkıntı ya da gerginlik arttırmayı seviyormuş galiba. Her neyse şimdi Sadabat Paktı'nı Pakt fokutu, ay, fokusumuzu imzalayacağız. Fokut mu? Fokut mu? Her neyse. Dünyada iki iç savaş var. Umarım Türkiye'yi de iç savaşa sükü, sü, e, sükür mü? Sürüklemeyiz. Evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Joseph Stalin bir vatan haini. Sovyetlerde bir vatan haini. <clears throat> İşte o vatan hainini temizleyeceğiz. Temizleyeceğiz böyle. İçten içe temizleyeceğiz böyle. Türkleri içinden temizleyeceğiz. Bizim topraklarımıza katacağız. Türk kısımlarına. O anlamda temizleyeceğiz yani. Temizleyeceğiz derken dünyadan silmek anlamında temizleyeceğiz. Bezle silmek gibi. Bezle kirleri siliyoruz ya. Sadabat'ı imzaladık. Şimdi Revere Turkish Revolutionism'i fokusumuzu yapacağız. Bu Kürtler her zaman isyan çıkarıyor. Bunu engellemenin bir yolu yok. Sadece ertelemenin bir yolu var. O da şöyle yapıp durmak. Hı.
Last of Us mı? Last of Us deyince bu arada kötü oluyor. Tekrar deneyelim. Ama One Republic Indivisible deyince ise e, isyan azalıyor. Biraz da Diyarbakır'da yapalım diyecekken yapamıyoruz. Yap ama biraz e, yapacağız şimdi. Ya bilgisayar düzelirse. Ne düzeldi. Oh, iyi. Bizim bu düzeni yüzde sıfıra indirmememiz lazım abi. Mustafa Kemal Atatürk'ten düzen geliyor zaten bize. Bolca. Review Turkish Revolution'ı de yaptık. Şimdi hızlı bir şey e, e, hız, e, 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 hızlı bir şekilde Refuge Resources'u imzalayacağız. Mouse'umda bir sıkıntı var son zamanlarda. Beyler, mouse'umda bir sıkıntı var. Ya bu arada siz şimdi e, çok aksi aramızda Aksis fanı olabileceği e, olan kişiler vardır. Kesin Aksis'e katılacaksın, Aksis'e katıl, Aksis'e katıl diye zorlayacaksınızdır beni ama e, abi ben Aksis'e girmeyeceğim. Kaç kere faşist olup e, Aksis'i denedim. Çoğunda kaybettim. Ama sadece bir tanesinde kaybetmedim. O da Fevzi Çakmak'ı başa getirdiğim zamandı. Ama biz Fevzi Çakmak'ı başa getirmeyeceğiz. Ve ayrıca o dönem ben Turan'ın sınırlarını da yakalamıştım yani. Ama Better Turkey'i oynamıyordum. Oynasaydım formlardım Turan'ı. Evet, kadroyu yapacağız. Kadro movement'ı. Çok hızlı ilerliyoruz ha. Faşist konsey yetişemiyor bize. İlerle biraz ya, ilerle ilerle. Faşist. Ben şuraya Vecihi Hürkuş'u koymayı seviyorum. Çünkü Vecihi Hürkuş tanıdığımız ve benim saydığım bir adam. Dur lan. Burada Çerkez Ethem var la burada. Çerkez Ethem var. Çerkez Ethem var. Aa, stability'yi düzelten biri. Sokalım. Sokum gibi sokalım. Ee, evet bu.
<clears throat> Durmayacağım. Faşist olacağız. Faşist. Komünistleri yok edeceğiz. Kadroyu yaptığımıza göre kadroyu yaptık. Kadroyu topladık abi. Topladık. Biz buradan komünist yola gitmeyeceğiz. Faşist yola gideceğiz. Ya bu arada Atatürk hastalığa yakalandığında direkt emekli edeceğim bu arada. Hiç iyileştirmeye falan uğraşmadan direkt emekli edeceğim. Direkt emekli edeceğim. Allah. Yanlış yere bastım. Ama her neyse. Şu Kürtleri biraz silelim dünyadan. Silelim, anladınız siz. Sileceğiz onu. Ha. Bu Greece normal fokustan mı gidiyor? Bana mı öyle geldi? Fokusların no historical ayarladım. Ama galiba bunun, e, bazen böyle fokus ayarlarında historical olmasın dediğinde bile bazen historical gidebiliyor. Mesela bir ara historical historical git, gitmesin dediğimde Alman İç Savaşı olmamıştı. Bu arada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu fokusu başlatarak kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ve ayrıca milliyetçi olun, ırkçı olmayın.